Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, gerçekten yine bir School Obby oyunu oynuyoruz. Burada adam var. <laughs> e, gördüğünüz gibi burada öğretmenimiz çıldırmış. Elinde bıçakla herkesi öldürüyor. Hemen her, hemen kaç diyor. Burada bir sürü bıçak var masasında, bir de elma var. Bu elmayı yesem <laughs> yedim valla. Neyse, diyor ki öğretmen çıldırmış diyor. Hemen buradan kaç diyor. Estape yap diyor. <laughs> Kalemlerin üstünde atlaya atlaya geçelim, adam ölmüş. <laughs> Şimdi diyor ki okulu su basmış. Hemen buralarda atlayıp kaç diyor. Yine estap Allah gitti. Ya bir parkur oyununda yanmadan gitsem ne olur? <laughs> Yine bir School Obby oyunu. Siz de umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar parkurlar benim başımın belası ama ama e, bu ama School Obby oyunları benim de çok hoşuma gidiyor. Oynaması gerçekten eğlenceli. Parkur oyunları eğlen, eğlenceli gerçekten oynaması ama ama hiç beceremiyorum. E, ama School Obby buldukça çekmeye devam ediyoruz. Ay. <laughs> Gittim. Ay. Ne oyunmuş be. Ay. Allah'ım. Nasıl bir oyun bu ya? Arkadaş. Kapıda ne oluyor? Hiçbir şey olmuyormuş. Evet. Gerçekten çok güzel. Evet, bir kapı daha. Hadi gidelim. Ay, ay. <laughs> O okulu su basmış. Cetvel, e, boya kutusu, fırça. O ben bunlarla res ne resimler yapalım ha. Ben bunlarla ne resimler yapalım ama ha. Lan buradan mı gideceğiz? Yine labirent deme ya. Ha, labirent değilmiş. Buradan. Ya ben bu oyunu daha önce oynadığım için biliyorum, bunları ezberledim. <laughs> Şuydu. Buydu. Dur, o turuncu değil, o bir. Aynen. Bunların hepsini yapıyoruz. Yine buralarda atlaya atlaya geçelim. Abi kız. Merhaba. Aa, deney sınıfı. Deneylerin üstünde atlaya atlaya geçiyoruz. Galiba buydu, aynen. Lan kız, o değil. O değil, bu bu. Alo, sana diyorum. Heh, tamam gel. Bunlara değmeden gel. Ay, değdim.
Bir dakika lütfen. Lan kız ne peşimden geliyor yine? Şu <laughs> değdi gitti. <laughs> Ay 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 değdi. Bakayım. Heh tamam. Ne, bu ne diyor, hiçbir şey anlamadım. Bunların hepsi kilitli arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Tamam. <laughs> Nereye geleceğiz acaba ya? Lan burası ne? Tuvalet mi? Lan kanalizasyonu çek çek çağıran bu kanalizasyona in diyor. Buradan kaçmak lazım diyor. Hemen kanalizasyona in diyor. Tamam kardeş, buradan kaçmak için kanalizasyona ineceğim ama ıy! Küçücük küçücük klozetten direkt kanalizasyona. Iy, midem bulanmaya başladı bile. Ben burayı biliyorum. Ay, hızlanacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo. Ama şimdi labirent zamanı arkadaşlar. Şimdi buraya geçtikten sonra labirent zamanı. Ay. Gerçekten parkur oyunlarını çok seviyorum lan. Yine mi klozete? Evet. Ha, oralardan su geliyor. Ha, anladım. Ha, e, klozetlerden, klozetlerden sular gitmiş ve sulardan öyle şey oluyor. Sular, yani klozetlerdeki sular e, çıkmış ve e, ve okulun diğer yanlarına doğru basıyor. O yüzden kaçıyoruz galiba. Şimdi, şimdi hayır. Bir dakika, bulmaya çalışacağım. Galiba buralardandı. Ay kapalı burası. Ay, ay. Daha önce nasıl bulup oyunun sonuna gelmiştim anlamıyorum ki. Şu anda kafanı, kafana attım öyle geziyorum. Aha. <laughs> Ay. Ne diyor bu? Beni. Her yere her yere pis şeyler bastı. Yiyeceklerin suyu bastı diyor. Hemen hemen masalar mas bir tek masalar kurtuldu diyor. Hemen hemen masalardan atlaya atlaya buradan kaç diyor. Tamam kardeş, kaçtım. <laughs> Yine bir kalemler. Zehirli kalemler.
Aa, otobüs. Otobüse geldim. Otobüse bindim. Na, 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 gittim. Aa, oyunun sonuna gelmişiz. Hop, evden eve atlıyor. <laughs> Ay, atlayamadım. Bir dakika. Hop, evden eve atlıyoruz. Evet. Aferin sana. Oyunun sonuna geldin diyor. Çok teşekkürler. Hepsi sizin sayenizde oldu. Hep bana yardım ettiniz. Güzel. Gerçekten çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle School Obby'ler istiyorsanız dediğim gibi abone olun ve bildirimleri açın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.